Gördüğünüz gibi hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Beşiktaş maçıyla alakalı. Tabii ki hem kağıt üzerinde zor bir karşılaşma hem de sahada bence büyük bir mücadeleye sahne olacak bir maç. Eksiklerimiz bir Oğulcan Ülgün, biliyorsunuz geçen hafta sarı kart gördü ve cezalı duruma düştü. İbrahim Sehiç de hala takımla çalışmalara bir şekilde başlayamadı. Gün be gün takibini yapıyoruz. Ama şu anda durumu bugün bir maç olsa oynayacak gibi değil. Onun dışında evet, ligdeki genel pozisyonumuza baktığımız zaman evet, belki zor yenilen bir takımız, bir açıdan böyle değerlendirebiliriz ama bir taraftan da kazanmakta da zorlanan bir takımız. İnşallah bu maçı yine biz her maç sahaya kazanmak için çıkıyoruz ama işte bazen olmuyor. Yine kendi sahamızda iyi bir futbol, iyi bir mücadele ve inşallah güzel bir sonuç için maça çıkacağız. O yönde de bugün taktik bir antrenmanla çalışmalarımızı sürdüreceğiz gördüğünüz gibi. Konsantrasyon Derecemizi yukarı çekmemiz lazım. Hem takım savunması hem de sonuç olarak ne kadar takım savunması da olsa kalemizin önünde oluyor goller. Ve burada bireysel dikkati performanslarımızı yukarı çekmemiz lazım. Hafta boyunca bunun çalışmalarını yaptık. Bugün de bir savunma çalışması yapacağız yine. Ve bir şekilde bunu çalışarak hem çalışarak hem de dediğim gibi konsantrasyon seviyemizi yükselterek bunu çözümleyeceğiz. Yani iki maç, iki gol, ikişer gol attığımız maçlardan berabere kaldık. En son deplasmanda 3 gol bulduğumuz bir karşılaşmadan 1 puanla ayrılabildik. Bunu bir şekilde düzeltmemiz gerekiyor. Evet, tabii ki puansal manada çok olumlu bir periyodu, bahsettiğiniz periyodun olumlu bir şekilde sürdüğünü söyleyemem. Evet, bu kimi maçlarda evet galibiyete yakın taraf bizdik ama olmadı. Ama bir şekilde 3 puanlı sistemlerde galibiyetler son derece değerli. Belki 2-3 galibiyet yakalanacak bir seri. Bizi sıralama olarak da daha istediğimiz yerlere getirecek. Biz bakış açısı hep şunu söylüyorum. İnsanları ya işte görüyorsunuz yenilmiyoruz diye oyalayacak halimiz yok. Biz de kazanmak istiyoruz. 3 puanlarla tanışmak istiyoruz. Ve önümüzdeki her maçı da bunun için yeni bir fırsat olarak görüyoruz.
Kolay gelsin. Teşekkür ederim size de.